Ve ABD uzanalım. Kurt Gökhan Ölçer, Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Kuzeybatı Bölge Başkanı. Hoş geldiniz Sayın Ölçer.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii çok değişik dönemlerden geçiyoruz. Covid-19 gibi bir süreç tüm hem bizleri hem devletlerin yönetim şekilleri hem de bizlerin ruh halini çok fazlasıyla etkiliyor. Siz nasılsınız? ABD'de işler nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. ABD'de işler karışık diyelim. <laughs> Şöyle söyleyeyim, özellikle Mart ayından başlayan süreçte oldukça biliyorsunuz pek çok eyalet sıkı önlemler aldı Covid süreci boyunca. Pek çok işletme kapatıldı. Herkes evinden çalışma durumunda kaldı. Bunun sonucunda işsizlik oranı yüksek seviyelere çıktı. Neredeyse 40 milyon insan geçici veya tamamen işinden olma durumu oluştu. Ancak son bir ayda bir gevşeme sürecine girdik ve bu gevşeme sürecinin getirdiği bir ekonomik biraz canlanma oldu gibi gözüküyor ama aynı zamanda da Covid salgınının vakaların özellikle artması oldukça endişe verici Amerika'da.
Evet.
Özellikle dün baktığınız zaman 56 bine yakın bir rakam yeni vaka ülke çapında.
Hı hı.
Bu salgın süreci başladığı günden itibaren bir rekor diyebilirim. O yüzden de tehlike çanları çalıyor şu anda.
Gökhan Bey, hı hı. Bunun sebebi ne? Trump mı? Mesela Bolsonaro da sabah saati dün paylaşmıştım. Yani bir devlet liderinin hani toplumsal salgını, toplumsal sağlığımızı etkileyebilecek noktalarda birazcık daha sanki hani böyle daha farklı yönetmesi lazım. Muhtemelen bu Covid-19 sürecinde bazı siyasi liderler kariyerinin sonuna gelmiş olacak. Belki ülkelerde yönetim şekilleri değişecek, bilemiyoruz ama Bolsonaro mesela maskeyle ilgili mesajından sonra Covid-19'a yakalanması aslında trajikomik, bir içinde bir mizansel de taşısa bile aslında bir liderin yapmaması gereken bir hata.
Evet.
Amerika'da ise 3 milyon vakadan bahsediyoruz. Yani toplam zaten dünyada 12 milyona yaklaştı vaka sayısı. Bunu 3-3,5 milyon Amerika'dan gelince insan bir düşünüyor. Kimdir bunun suçlusu?
Evet. Tabii burada Amerika'daki durum şöyle biraz farklı. Amerika'da üniter bir devlet olmadığı için, bir federal yapı olduğu için pek çok eyalet kendi kararlarını kendi verme yetkisine sahip. Yani burada Başkan Donald Trump'ın yetkileri belli bir ölçüde var. O yüzden bunun getirdiği bir durum var. Bir, eyaletlerin kendi kararlarını vermeleri, valiler kendi bölgelerinde, hatta şehirler içerisinde bile belediye başkanları kendi kararlarını kendileri veriyorlar. Bazı bölgelerde vakaların az görüldüğü yerlerde gevşeme hızlandı. Bazı bölgelerde Sıkı tedbirler devam ediyor. Ama şunu söyleyebiliriz, şunu çok net söyleyebiliriz. Tabii ki bu sene bir Amerika'da seçim senesi. Kasım ayında başkanlık seçimi var. Bununla beraber senato seçimleri, yerel seçimler, pek çok seçim olacak. Ve politik tabii ki çıkarlar, politik konular her zaman önde. Ve özellikle şu anda yönetimde olan veya kendi eyaletleri içerisinde iş başında olan ve tekrar seçilmek isteyen pek çok politikacı, yerel de olsa, federal seviyede olsa, eyalet seviyesinde olsa düşünceleri ekonomi bir an önce açılırsa, insanlar biraz refaha kavuşurlarsa bizim için de bu bir avantaj olur. O yüzden de ben katılıyorum. Bir nevi bu dönemde sanki sağlık konusu biraz daha ikinci plana atıldı. Ekonomi ve seçim, seçilme, politik konular biraz daha öne çıkmaya başladı Amerika'da.
Bu da herhalde birazcık daha toplumsal temas noktasında bazı esnekliği getiriyor. Bu esneklik de vaka sayısını arttırmışa benziyor Gökhan Bey. Şimdi tabii bunu konuşuyoruz ama gerek Steve Mnuchin'den gelen açıklamalar, gerekse ABD tarafında en üst düzey ticareti ve ekonomi temsil eden Larry Kudlow gibi ve Fed üyelerinden birçok açıklama ekonomi kapanmayacak gibi bir algı var. Bu Amerika'da genel bundan sonraki süreç bu şekilde olacak herhalde. Japonya'da sabah bu minimalde bir açıklama yaptı. Japonya Maliye Bakanlığı'ndan gelen açıklamada onlar da kapatmayacaklarmış.
Evet. Artık bu aşamadan sonra ben tamamen bir kapatma olayı beklemiyorum ya da o şekilde adım atılacağını düşünmüyorum ki hatta ekonomi yani firmaların belli zaten standartlara alışması, özellikle uzaktan çalışmak gibi ofis ortamından uzakta çalışmak anlamında internet üzerinden belli araçları kullanarak çalışma ortamı oldukça yayıldı Amerika'da ve bu belli bir oranda da başarılı oldu. Pek çok firma bu konuda aslında uzmanlaştı diyebilirim. Bunun getirdiği bir rahatlama var. Diğer tabii ki tarafta baktığınız zaman özellikle spor müsabakaları olsun, okullar olsun, bunların açılacak mı, spor müsabakaları yapılacak mı, bunlar nasıl yapılmalı? Bu konularda hala tartışmalar sürüyor. Demin söylediğim gibi bazı eyaletler okulların açılacağını, özellikle Florida şu anda vakaların çok yükseldiği Florida'da Ağustos sonunda okulların açılacağı söylendi ve bu büyük tepki aldı. Bazı eyaletlerde okullar şimdiden açılmayacaklarını açıkladılar. Yani o anlamda bir karışıklık var. Herkes, yani her eyalet kendi kararını kendi verdiği için genel bir karar yok. Bakalım bunun daha netleşmesini herhalde önümüzdeki birkaç hafta içerisinde daha net bir şekilde göreceğiz.
Evet. Tabii konu Amerika olunca Amerika'da her şey çok karışık. Yani eyaletlerin almış olduğu kararlar, işte seçim noktası, seçim sistemi zaten başlı başına çok net anladığım şeyler değil Gökhan Bey ama anladığım tek şey Joe Biden gayet iyi gidiyor. Şimdi burada New Jersey ve Delaware eyaletlerinde ön seçimleri kazandı diye bir haber var. Şimdi seçimler Kasım'da değil mi? Burada bir ön seçim yapılıyor herhalde.
Burada Joe Biden kazanıyor. Anketlerde de o spread, makas diyelim birazcık daha Biden lehine. Son durum nedir?
Evet.
Ve siz ticaret yapan birisi olarak kimi istiyorsunuz en önemlisi?
Öyle gözüküyor. Öyle.
Trump mı, Joe Biden'ı mı istiyorsunuz?
Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Bu Amerika'da başkanlık seçimi tabii ki anketler şu anda Joe Biden'ı gösteriyor. Ve ama daha Kasım'a çok zaman var. Yani Temmuz ayı içerisindeyiz. Neredeyse 4 aya yakın bir süre var. Bu Amerika'da seçim dönemi için yani hakikaten çok çok uzun bir süre. Her an her şey olabilir. Yani şu anda bizim gördüğümüz ekonomik anlamda tabii ki bu koronavirüs salgınının getirdiği ekonomik kriz, arkasından gelen bu kültürel kriz, sosyal kriz diyeyim, yapılan protestolar. Tabii ki Trump yönetimini ne bir darbe oldu diyebiliriz. Joe Biden'ın birazcık daha öne çıkmasını sağladı. O yüzden zaten demin konuya bağlayacağım. Ekonomik anlamda bir an önce açılmasını istiyor Trump yönetimi ki Amerikan ekonomisinin bu seçimlere güçlü girebilmesini sağlayabilmek için. Yani bizim açımızdan tabii ki biz politik olarak konuya çok fazla girmiyoruz. Bizim istediğimiz özellikle Türk-Amerikan Ticaret Odası olarak, Ticaret ve Sanayi Odası olarak Türkiye ile ilişkilerin gelişmesi. Bu konuda da biz bütün partilerle, gerek Demokrat Parti olsun, gerek Cumhuriyetçi Parti olsun, hepsiyle eşit mesafedeyiz, hepsiyle ilişkilerimiz gayet iyi durumda. O yüzden dediğim gibi şu anda önümüzde uzun bir süreç var. Bakalım göreceğiz hep beraber neler olacak.
Biraz daha Donald Trump'ı biraz katalizör olarak da görüyor Türkiye'deki analistler ve siyasi cephe diyelim. Hani siyasi analistler. Hani Ankara ne düşünüyor orası ayrı bir dünya ama benim hani yayınlarda almış olduğum siyasi analistler ve piyasa analistleri Donald Trump sanki biraz daha Türkiye dostu, en azından hani Beyaz Saray'la işte diğer taraf arasında, Pentagon arasında bir şey olduğunda bir iyi polis kötü polis durumu var. Genelde Donald Trump'ı iyi polis olarak görüyor Türkiye cephesi. Ama siz aslında her iki politikacının da çok farklı şekillerde Türkiye ile ilişkiler kurabileceğini düşünüyorsunuz sanırım.
Evet, kesinlikle. Şimdi tabii politika çok kompleks bir konu. Pek çok faktör var. Bir de demin söylediğim gibi Amerika yönetim sistemi bir yandan kongreye baktığınızda kongrenin de iki kanadı var biliyorsunuz. Bir yandan meclis var, bir yandan senato var. Üçüncü bir bacağı da bunun başkan. O yüzden aslında burada benim genel görüşüm, yani özellikle Türkiye ile ilişkiler konu olduğu zaman çok fazla kimin başkan olduğunu veya hangi partinin yönetimde olduğuna konsantre olmak yerine daha çok ticari ilişkiler, kültürel ilişkiler, bunları eyalet bazında daha çok hani Lokal seviyede, yerel seviyede yapılması, ilişkilerin kurulması, özellikle senatörlerle olsun bu belediye başkanlarıyla, meclis üyeleriyle, bu bence çok daha uzun vadede kalıcı ve bizim için daha avantajlı ilişkileri getireceğini düşünüyorum. Günlük birebir şu anda yönetimde olan kişilerle ilişkiler yerine daha kalıcı, daha uzun vadeli ilişkiler kurmamız gerekiyor. Özellikle iş konusunda da, ticaret konusunda iş liderleriyle, değişik sektörlerin STK'larla işbirliklerinin yapılması ve firmalar arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi çok çok önemli.
Evet, sanki bu işten ziyade birazcık daha biz işte ABD tarafında Türkiye aleyhine olan lobi çalışmalarının işte bir şekilde Senato'dan Temsilciler Meclisi'ne bir şekilde taşınmasına hep şahit olduk. Bugün de S-400 ile ilgili aslında yaptırım uygulanmasını düşündüğüne dair imza toplandı 4 tane senatör tarafından. Hani bunlar daha çok ticareti de engelleyen sebepler. Birazcık daha ikili ilişkileri derinleştirmek lazım. Bu herhalde seçimlerden sonra ilk iş herhalde Türkiye heyetinin ve sizlerin temasları olacak Gökhan Bey. Çok önemli, çok kritik.
Evet, şimdi onu aslında şöyle söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi demin aslında biraz açayım o konuyu.
Hı hı.
Politik konular dediğim gibi her zaman oluyor. Bunlar belli senatörler belli adımlar atabiliyorlar. Türkiye aleyhine genelde atılan tabii adımlar daha çok Türkiye'de basında yer alıyor. Şimdi benim genel görüşüm şu. Şimdi Amerika'da ticari ilişkilerimizi biz Amerika ile geliştirirsek, özellikle burada bizim yaptığımız bazı çalışmalar var. Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası olarak şu an yeni bir yapılanma için içerisindeyiz. 7 farklı bölgede organizasyonlar kuruyoruz. Burada ticarete odaklanmak lazım. Çünkü Amerika'da aslında politikacıların günün sonunda rapor verdiği veya bir şekilde bağlı olduğu kurumlar ticari kurumlar. Ve biz ne kadar ticaretimizi ilerletirsek, ne kadar Türkiye ile Amerika arasındaki ticari ilişkileri, bu bahsettiğimiz mesela her zaman Sayın Trump'la Sayın Erdoğan'ın açıkladığı mesela bu 100 milyar dolar ticaret hacmi hedefi, bu tip hedeflere doğru koşarsak ve bunları yakalamayı en azından başarabilirsek, ondan sonra politika zaten kendi kendinden çözülecek diye düşünüyorum ben. Yani şu anda hakikaten ticari anlamda istediğimiz noktada değiliz. Firmalar bizi tanımıyor, Amerikalı firmalar bizi çok iyi tanımıyor. Biz Amerikalı firmaları çok iyi tanımıyoruz. O yüzden dediğim gibi daha çok arz ve talep üzerine, yani konuşmak değil iş yapmak diyeyim.
Hı hı.
E-ticaret, elektronik ticaret şu anda bu Covid salgınının getirdiği süreçte daha çok ticarete odaklanarak ve Hızlı bir şekilde arz ve talepleri ortaya koyarak hangi firmanın neye ihtiyacı olduğunu çok iyi tespit ederek, karşılıklı olarak ticari ilişkilere başlayarak, anlaşmalar yaparak ve bir ortak işbirliklerine giderek çok yol alabileceğimizi düşünüyorum. Çok fırsat olduğunu düşünüyorum ve bunlar yapıldıkça demin söylediğim gibi diğer politik konular ve politikacılar üzerinde, senato üzerinde, meclis üzerinde bizim gücümüzle onlara yapabileceğimiz baskı da daha fazla artacaktır. Buradaki Amerika'daki diğer iş dünyasındaki partnerlerimizle birlikte bunu yaparsak çok çok daha güçlü olacağımızı düşünüyorum.
Gökhan Bey, ilginç bir konu var. Geçtiğimiz günlerde notlarıma baktığımda Harvard Üniversitesi başta olmak üzere bazı üniversitelerin gelecek akademik yılda tamamen online eğitime dönme süreci söz konusu. Bu çok normal aslında. Siz hani iş dünyası olarak da bu pandemiden dolayı ekonominin aslında kapanmasından ziyade bu yeni normalde birazcık daha dikkat ederek nasıl açabiliriz'i tartışması gerektiğini savunuyorsunuz. Eğitim tarafında da bu iş başka bir noktaya gitmiş. Donald Trump ya da işte kimse bunun sorumlusu şöyle bir şey düşünüyor. Amerika'da sınır ve gümrük muhafaza biriminden yabancı öğrencilere ilişkin bir açıklama geldi. Bu anlamda online eğitim için ülkelerine gitmesi bekleniyor bu öğrencinin. Amerika'da artık eğitim almayacaklar. Bunu Harvard Üniversitesi başta olmak üzere diye haberi çizmişler altını. Bu acaba şuna da döner mi? İlk sorun bu eğitimini tabii ki çok olumsuz etkileyecek oradaki öğrencileri de. Şirketler, yurt dışında çalışan şirketler de online'a döndüğü zaman işte orada çalışan Türkiye'de başka ülke vatandaşlarını ülkelerine gönderip buradan çalışın denilebilir mi sizce? Böyle bir olasılık, risk var mı?
Tabii ki en azından kısa dönemde bu olasılık var. Şimdi öğrenci tarafından başlayalım. Aslında oradaki yaklaşım şu. Normalde öğrencilere verilen F1 dediğimiz vize buraya gelip burada sınıf ortamında eğitim almaları için verilen bir vize. Şimdi bazı okullar tabii ki tamamen, özellikle üniversiteden bahsediyoruz burada, üniversiteler tamamen online eğitime geçeceklerini açıkladıkları zaman bu vizeler tabii ki geçersiz hale gelmiş oluyor. Şimdi Trump yönetimi aslında burada şunu söyledi. Dediler ki en azından belli bir oranda dersler sınıf ortamında yapılırsa biz bu vizeleri devam ettireceğiz. Yani öğrencilerin Amerika'ya gelmesine izin vereceğiz ama tamamen online'a geçerseniz o zaman yasal olarak bu vizelerin geçerliliği kalmayacak. Burada tabii hak verilebilecek noktalar da var ama eleştirenler de yabancı öğrencileri dışarıda tutmaya çalışıyor Trump yönetimi diyenler de var. Şimdi bununla beraber tabii ki ekonomik tarafına da bakmak lazım. Şimdi ortalamaya baktığınız zaman yabancı öğrencilerin getirdiği ciro diyeyim bu üniversitelere gelir neredeyse ortalamada baktığınız zaman %25'ine tekabül ediyor bu üniversitelerin gelirlerinin ve toplamda baktığınız zaman yıllık bir 41 milyar dolarlık bir rakamdan bahsediyoruz. Tabii ki üniversiteler bunu istemiyor, bu geliri kaybetmek istemiyorlar. O yüzden de burada bir Çatışma başladı. Yani burada aslında üniversiteler bir yerde Trump yönetimi şunu söylemiş oluyor. Bir şekilde ucundan da kenarından da olsa bu sınıfları açacaksınız. Hani demin bahsettiğim seçim konusuna geliyor tekrar. Hani ekonomiyi tekrar canlandırmak için okulları Harvard gibi büyük okullar da olsa bir şekilde açmanız gerekiyor. Yoksa bu geliri kaybedeceksiniz mesajı vermiş oldu. Bu bir konu. İş konusuna gelirsek de yine aynı şekilde H-1B dediğimiz kısa dönemli özellikle teknoloji sektöründe çalışan kişilerin, bunların içinde pek çok Türkler de var tabii ki. Özellikle bizim bulunduğumuz Seattle bölgesinde çok büyük teknoloji firmalarının bulunduğu bölgede çalışan pek çok Türk'ün sahip olduğu vize bu. Onlarla ilgili de en azından sene sonuna kadar ülke dışındalarsa bir tarih verdiler. Sanıyorum o tarih 29 Haziran'dı yanlış hatırlamıyorsam. O tarihten sonra ülkeye girişlerini yasakladılar. Yani sizin H-1B vizeniz olsa dahi dışarıdaysanız dışarıdan çalışacaksınız şeklinde en azından Ocak ayına kadar böyle bir karar aldılar ki bu da çok tepki gösterdi. Özellikle vize sahibi olanlar orada ve belli sayıda kişi ve şirketler burada buna çok tepki gösterdi. Hatta bununla ilgili bir yasal süreç de başlattılar. Bakalım ne olacak ama dediğim gibi burada olay tamamen seçim ekonomisine biraz kaymış durumda.
Evet.
Yani bu tip mesela politikalar daha çok Amerikan çalışanını, Amerikan vatandaşını korumaya yönelik veya buradaki eğitim sisteminin hızla başlamasına yönelik adımlar olarak, politik olarak değerlendirilebilir. Ama sonuç olarak Türkler için, Türk vatandaşlar için şunu söylemek lazım.
Evet.
Yani özellikle öğrenciler için buraya gelmeden önce özellikle yeni başlayacak olan öğrenciler mutlaka okullarıyla temas kursunlar ve sınıf içi dersi alabileceklerine emin olsunlar ki buraya gelmeden önce buraya geldikleri zaman sorun yaşamasınlar.
Gökhan Bey, süremizin sonuna geldik ama editörümüz Feyza Gümüşlüoğlu Seattle'ı çok özlemiş. Starbucks açık mı diye soruyor orada.
Starbucks açık, <laughs> kesinlikle açık. Ancak şöyle söyleyeyim, açık derken tabii ki oturmak mümkün değil. Onların kullandığı bir mobil app var. O app üzerinden, program üzerinden siparişinizi veriyorsunuz. 10 dakika içinde hazır alıyor. Sonra içeriye maskeyle girmek zorundasınız. Maske takmak zorundasınız. Maske takarak içeriye girerek içeceğinizi alıyorsunuz. Sonra dışarı çıkıyorsunuz. O kadar. Yani içeride oturmak yasak ama.
Evet, bu zorluklarla gidip yine kahve içmek istiyorsan Feyza buyur. Bayağı zor yani, yeri normalli bir <laughs> kahve siparişi. Gökhan Bey çok sağ olun yanımızda kıymetli katkılarınız için.
Rica ederim.
Sizi tanımak büyük keyifti. Kurt Gökhan Ölçer efendim, Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Kuzeybatı Bölge Başkanı. Teşekkür ettik. Programımıza sonuna geldik. Yarın saat 10.30'da görüşmek dileğiyle.